Yoğurtlarımı mayaladım ama bir baktım ki <laughs> kendileri peynir olmaya çalışmışlar. O yüzden ben de onlara yardımcı olmak için ocağa koydum. Kesilen yoğurdumu şöyle bir çay bardağına böyle iki parmak kadar sirke koydum. Ve şöyle bir tatlı kaşığı da tuz atacağım. Şimdi böyle bunu koydum. Çok karıştırmayacağım. Sırf siz görün diye. Kaynayıp biraz da zaten gördüğünüz gibi kavanozun dibi <laughs> çıkmış, kavanozda mayaladığım için yoğurdumu. Şimdi bu birazcık kaynayınca süzeceğim. Tülbente dökeceğim, süzeceğim. Üzerine de ağırlık koyacağım. Sonra buzdolabında dilimleyip taze peynir olarak birkaç gün tüketeceğiz. 3-4 günde zaten tüketim süresi dolar. Şöyle bir çelik süzgecim var. Ona böyle kesemi geçirdim. Altına da bir kap koydum. Çünkü suyuyla hamur işleri yaparsanız bu peynir altı suyu güzel olacaktır. Böyle süzüyorum sakince. Şimdi bu sıcak olduğu için böyle sıkamıyorum. Üstüne bir ağırlık koyup süzdürelim. Soğusun. Ondan sonra biraz buzdolabında bekleteceğim. İyice ağırlık koyup süzdüreceğiz. Böyle kalıp gibi olacak yani. Peynirimi süzgece koydum ve üstüne ağırlık olsun diye tencerenin içine su koyup koyuyorum. Böyle 2 saat, 3 saat beklesin. İyice suyu süzüldükten sonra dolaba kaldıracağım. Evet, suyunu iyice süzdürdüğümüz peynirimiz. Bakın böyle kalıp gibi oldu zaten. Kahvaltı için peynirimiz hazır. Deneyenlere afiyet olsun.